Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lübnan burgeri olarak da bilinen arayes yapacağız. Hemen tarife geçelim. Hemen rondomu alıyorum ve bir adet kuru soğanım var ve böyle yarım bağ kadar maydanozum var. Bolca maydanoz isteyen bir karışım bu. Hemen onları rondodan güzelce çekiyorum. Arada bir açıp bakın, duvara yapışmış, parçalanmamış maydanozlar, soğanlar olabilir. Birkaç kere çekmeniz gerekecektir. Tam olarak böyle güzel, yemyeşil, homojen bir püre kıvamında gelmiş olacak ve hemen bu karışımı kıymanızın üzerine boca edin. Biraz tuz, bolca kimyon ve karabiber ekledikten sonra güzelce kıymanızı ve bu maydanozlu soğanlı harcı iyice yoğurmaya ve karıştırmaya başlayın. Ardından bu karışımı iyice yoğurduktan sonra bir yarım saat kadar buzdolabında dinlendireceğiz. İç harcımız dolapta dinlenirken biz o sırada yanında yiyeceğimiz sosu hazırlayacağız. Tahinim var. Üzerine direkt sıktığım limonu ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Biraz katılaşacaktır. Hemen o sırada bir kahve fincanı kadar suyum var. Onu da ekledikten sonra yine karıştırmaya devam ediyorum. Biraz lezzetlenmesi için tuz ve karabiber ekleyip tekrar karıştıracağım ve güzel, akışkan, homojen bir sos elde etmiş olacağım. Şimdi hemen burgerimizi birleştirmeye başlıyoruz. Daha önce pita ekmeği yapmıştık. Tariflerimden ve yukarıdan ulaşabilirsiniz. Pita ekmeklerimizi ikiye bölüyoruz. Gördüğünüz gibi içleri boş. Şimdi tüm bu pita ekmeklerinin içlerini hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harçlarla dolduracağız. Ne çok kalın ne çok ince, fakat böyle sıkı sıkı ve ekmeği ayırarak ekmeğin her yerine denk gelecek şekilde iç harç doldurmaya gayret edin ki pişerken içleri boşalmasın, sıkı sıkı dursun diye. Arada böyle doldurduktan sonra yere koyup böyle hafiften bastırın ki hem kıyma güzelce içeri geçsin hem de böyle ağız kısmını güzelce düzeltip böyle sıkı sıkı bir burger elde edebilelim. Görseli de önemli olacağı için bu ağız kısmını da düzeltmek önemli oluyor. O yüzden böyle güzelce, bolca, orta kalınlıkta köftelerimizi yerleştiriyoruz ve bundan sonra pişirmeye geçeceğiz. Tüm burgerlerimizi doldurduktan ve düzelttikten sonra hemen ocağa tavamızı koyuyoruz ve biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Aynı zamanda ocağa koymadan önce ekmeğimizin her tarafını güzelce zeytinyağlıyoruz ki dışı böyle güzel, parlak, çıtır çıtır olsun diye. Şimdi orta ateşte burgerimin her üç yüzünü de 6-7 dakika kadar pişirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bu açık olan kıymalı kısımlarından da güzelce pişireceğiz ki o buharla birlikte köfteler de pişsin diye. Evet ve hazır, her yeri güzelce pişti. Dışındaki pita çıtır çıtır oldu. Köftesiyle birlikte inanılmaz lezzetli ve değişik bir tat. Hemen tahin sosunu döküyorum. Dilerseniz içine bandırıp da yiyebilirsiniz.
Ekmeğiyle birlikte pişen, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, böyle güzel soslu, çok değişik bir lezzet gerçekten. Lübnan'da çok meşhur bir sokak lezzetiymiş. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.